Emekliyim, emekliyim. Neye yeter emekli? Bak şimdi elli lira mandalina. E ben onu bir kilo alamam ki. En aşağı üç kilo alacağım onu. E üç kilo da aldım mı beni sarsıyor. En iyisi almamak.
Domates alamıyorum, biber alamıyorum, bir şey alamıyoruz.
Her şey pahalı. Yetmiyor emekli maaşı, yetmiyor.
Tek emekli maaşıyla geçinen hanelere on bin lira pazar desteği vereceğiz. on bin lira.
Bayağı rahatlatır. Hükümetin yapmadığını yapıyor. Daha ne yapsın? Ancak bu kadar yapabilir. Hükümet değil ki.
Emekliler aldıkları maaşla ay sonunu getirmeye çalışırken onların pazar alışverişlerine destek olması amacıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi emekli pazar desteğini hayata geçirdi.
Merkez gibi biz de zorlanıyoruz. En azından gelir böyle bir kahvaltılık alır, zeytinli peynirini alır. Yani bir eve nereden beş kuruş fazla girse o kar bence.
Bir emekli için, bir ekonomi için canlıktır yani bu.
Öyle bir şey yapar.